Kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, yeni bir videoyla devam ediyoruz. Bu uğur böceklerinden yapacağız bu videomuzda. Yapımı bir o kadar kolay. 3 sıradan oluşuyor. 2 sırada kafası için. Evet, örgü süslemesinde kullanacağız bunları. Gerekli malzemelerimiz. Şöyle süsleme olacağı için dikilecek. Çok kalın ip kullanmadım. Şöyle ince kırmızı ipim, aynı incelikte siyah ipim, 3 milim tığım, makasım, yün iğnem, gözleri içinde şöyle kısacık bir beyaz ipim var. 3 sıradan oluşacağı için bir saatte 10 tane falan rahat yaparsınız. Hadi şimdi yapımına geçelim. Evet, öncelikle sihirli halkayla şu şekil başlıyorum. Anlaşılsın diye biraz yavaş anlatacağım. Herkes yapabilsin. Şöyle tutuyorum ipimi. Şu şekil bir parmağıma doladım. Şöyle geçiyorum. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Trabzanımı 2'de çıktım. 12 tane ikili trabzan yapacağım. 6 oldu. 12'ye tamamlayalım. Evet, zincirle beraber 12 tane ikili trabzanım oldu. Ortasını kapatıyorum. İpi çektim, bakın kapandı. Şimdi o ipimi güzelce sıkılaştırıyorum.
Tamamdır. Şöyle de keselim. Evet, örgümüze devam ediyoruz. İlk başladığım yere bağlantımı şu şekil yaptım. Kırmızı biraz zor görüneceği için şöyle yakından çekeceğim. 3 tane zincir. İlmek aldım. Hemen zincirin dibine ikili trabzan. Diğer trabzanımın tepesine geçtim. Oraya da 12 tane olan trabzanım bütün tepelere bu şekil ikişer tane yaparak 24 tane sayıya ulaşacağız. Her trabzan tepesine 2 tane trabzan yapacağız ikili. Bakın her yere 2 tane. Bir tane yaptım. Hemen dibine batıp bir tane daha. Toplamda 24 tane trabzanımız olacak. Her yaptığımız yere bu şekil ikişer tane. Evet. Bu şekil tamamlayalım. Bunu dilediğiniz örgü süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Her yere dikilebilir. Her trabzan tepesine ikişer tane yapıyorum ve toplamda 24 tane trabzanım olacak. Evet, sonuna geldim. Birleştiriyorum. Şöyle bağlantımı yaptım. Hemen 3 zincir çekiyorum. Zincir çektiğimin hemen dibine bir tane ikili trabzan. Yanındakine bir tane, hemen dibine bir tane daha. Bir tane tek ördük, bir tane çift. Şimdi bir tane tek, diğerine geçiyorum, çift. Aynı yere iki tane. Toplamda 36 tane trabzanımız olacak 3. sıramızda. Bir tane tek örüyorum.
Diğerine geçip aynı yere 2 tane. Bir tane tek örüyoruz, bir tane artırıyoruz. Tek ördüm, diğerine geçtim. Aynı yere bir tane daha. Bir tane tek. Hep ikide çıkıyoruz trabzanlarımızı. Bir tane yaptım. Hemen dibine batıp bir tane daha ikili trabzanımı yaptım. Bir tane tek. Diğerine geçtim. Bir tane çift. Bir tane tek. Diğerine geçtim. Bir tane çift. Evet, bir tane tek örüyoruz. Diğerine çift. Toplamda 36 tane trabzanımız olacak 3. sırada. Aynı yere 2 tane yaptım. Diğerine geçtim. Bir tane. Diğerine geçtim. 2 tane. Evet, şurayı da tamamlayalım bu şekil. Trabzanlarımızı da sayıp devam edelim. Evet, 36'ya tamamladım. Şimdi bağlantımı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Evet, şimdi siyah ipime geçiyorum. Hemen siyah ipimi aldım. İpimi tığıma şöyle bir sabitleyeyim. Herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle battım, gördüğünüz gibi bir sık iğne ile tutturdum. Şimdi bir tane ilmek aldım. Bir tane trabzan atlayıp ikinciye tığımı geçirdim. 2 de çıktım.
Şimdi şu siyah yerini yapıyoruz. Ayrı yapıp dikmek için uğraşmayacağız. Şimdi hep bu battığımız yere trabzanlar yapacağız. Hep aynı yere, farklı yere değil. İlmek aldım. Aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Toplamda aynı yere bu şekil batarak 8 tane trabzan yapacağız. Evet, dördüncüyü yaptım. 5, 6, 7, 8. Siyah biraz zor görünür ama olabildiğince anlatmaya çalışacağım. 8 tane trabzanım oldu. Şimdi bir tane trabzan tepesi atlayıp ikinciye tığımı battım. Şu şekil bağlantımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlayıp ikinciye sık iğne ile battım. Dönüyorum. Tığıma ilmeğimi aldım. Şimdi birinci trabzan tepesine iki tane trabzan yapıyorum. İkili, ikili yalnız trabzanım. Şu şekil. Aynı yere iki tane. İki de çıkıyoruz. Diğer trabzanın tepesine bir tane yaptım. Aynı yere tekrar. 8 tane olan trabzanım bu sırada 16 tane olacak. Aynı yere hep ikişer tane yapıyoruz. Bir tane yaptım, ilmek aldım. Aynı yere tekrar. Bir tane yaptım, aynı yere tekrar ikili trabzanımı yaptım. Diğerine geçtim. 1 ve 2. Diğerine geçtim. 1 ve 2. İlmek aldım. 1 ve 2. Evet. Şimdi bitiriyoruz artık. Bir tane trabzan atlıyoruz bu kırmızıdan. İkinciye batıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi birazcık uzun kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kafası da hazır. Şimdi iğnemizi alıyoruz.
Şu ortaya gelmemiz lazım iğne ile. İster siyahtan şuralardan batarak şöyle ortadan çıkabiliriz. Evet, şimdi şöyle göstermek istiyorum. Şu düz çizgiyi yapacağız. Tam ortaladık. Şuradan batıyoruz. Şuradan iğnemizi çıkartıyoruz. Tekrar buradan ve tam ortadan. Tekrar siyah ipin dibinden tam karşısı neresi geliyorsa şöyle tutunca belli oluyor. Tekrar geri dönüyoruz. Orta bayağı sıkı olmuş. İğne biraz zor geçiyor oradan. Evet. Uca kadar geldik bu şekil. Şimdi bu siyah benekleri yapacağız. 1, 2, 3. 1, 2. Şimdi buraya ne kadar gözünüze dolgun gelene kadar doldurabilirsiniz. Ben sizin için sayacağım. 2, 3, 4, şu da 5. Evet, yeterli. Şimdi şu ortaya geldik. Şu ortayı yapalım. Hemen şunun hizasından şöyle giriyoruz bakın.
1, 2. Şurada 2 trabzan olacak. O genişlik yetiyor bize. 2, 3, 4. Şu da 5. olacak. Hemen yukarıdakini yapıyoruz. Arada 3 tane trabzan bırakıyoruz ve ikincinin tepesine şu şekil batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu da 5. Evet, şimdi aynı bu yaptığımız gibi uğur böceğimizin karşı tarafına da yapalım. Devam edelim. Evet, diğer tarafı da bitti gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. İğnemize beyaz ipimizi aldık. Gözleri yapacağız. Şu ortadaki iki sıra şey vardı siyahtan. Sıramız vardı, trabzan sıramız. Birinci sırayla ikinci sıranın arasına. Ortada da bir o tarafta bir o tarafta trabzan bırakıp ayarlayacağız. Şu orta, bakın tam şurası orta. Çıkacağız oradan bu tarafa batacağız. Tam belli olmasa da şöyle yakınlaştırayım. 1, 2. İkinci trabzana battık. Bu şekil aynı beneklerini yaptığımız gibi gözünü de yapacağız. Evet, 5. Şimdi şuradan bir tane de atlıyoruz. Diğer tarafını yapacağız. İkinci.
Şimdi bura tersi olacak nasılsa örgüye dikileceği için görükmeyecek. O yüzden şöyle rastgele geçip ipi sağlamlaştırıp kesiyoruz. Şu göze biraz fazla da doldurmadım. Fazla olmuş gibi gözüküyor ama aynı beşer tane. Evet, şimdi bunu nerelerde kullanmak isterseniz oraya dikebilirsiniz. Yalnız kırmızı iplikle ve kafasını da siyah iplikle dikmeniz lazım. Belli olmaması için. Evet, şöyle bir atkımız var. Gördüğünüz gibi sakallı ipten dümdüz beyaz bir örgümüz var. Ona şöyle renk katması açısından bunu buraya dikeceğim. Şöyle biraz da ortalı dikmek istiyorum. Şöyle aşağıda şurası kapatma yeri. Şöyle dört parmak ayarlayıp bunu buraya dikeceğim. Kırmızıyla. Hemen ipime kırmızı ipimi alıyorum. İğneme takıyorum. Dikimini de göstermek istiyorum. Şöyle tam siyahın dibinden başladım dikmeye. Siyahı da siyah iple dikeceğim çünkü kırmızı belli olur. Beyaz zaten belli olur. O yüzden bu şekil Diğer tarafta da çok belli olmasını istemediğim için hemen iğneyi geçirdiğim yerin şöyle göstereyim. Yanından çıkıyorum. Eğer biraz boşluk bırakacaksam atkıyla uğur böceği arasında boşluk bırakacağım. Şöyle. Eğer bu boşluğu arkada bırakırsam çok kırmızılar belli olacaktır. Bunu böyle dikeyim. Videonun sonuna da atkıyla şapkasını dikilmiş halini koyarım. Bakın bir trabzan arası atkıya geçti. Şimdi biraz mesafe vermek istiyorsam uğur böceğinden bir geçtim. Şöyle birkaç tane trabzanı böyle atlıyoruz. Böyle atladıktan sonra devam ediyoruz dikmeye. Örgülerin diğer tarafı düzgün dursun diye. O şekil ayarlıyorum ben. İğneyi de atkıdan geçirdiğim zaman şöyle hemen iğneyi geçirdiğim yerin yanındaki trabzandan çıkıyorum. Uzaktan değil. Dikip devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi bitti. Kafaları kaldı dikilecek. Şimdi kafalarını dikmeden önce şöyle hemen atkıyı bir alalım kenara. Şapkanınkini ayarlayalım. Şurası şapkamızın dikiş yeri. Onu ortalıyoruz. Tam ortalı. Bu şapka biraz uzun. Önünün daha şöyle bir alın tarafı biraz açık olsun diye şöyle ayarlayıp öyle dikeceğim. Hemen iğnemi aldım. Şu kırmızının ortaya yakın yerinden geçirdim. İpi şöyle birkaç kez geçip oraya sabitleyeceğim. Evet.
Bunu buraya düz dikeceğim. Arkadan çıkması hiç önemli değil. Bunu buraya sonra zaten sabitleyeceğim. Evet, tamamdır. Şimdi şöyle koydum. İpliğim bu tarafta. Şimdi şapkanın içine kadar, yani burası iki kat geçerek dikiyorum. Yani beyazı da diğerine eklemiş oldum. Şu an uğur böceği ile 3 kat var burada. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şuradan da göstereyim. Tamamdır. Şimdi bu uğur böceğini yukarıya doğru dikeceğim. Evet, dikip geliyorum. Şurayı da diktim. Kafayla uğur böceğinin gövdesi arasını tam siyahla birleştiği yerden orayı da diktim. Yani orada kafanızda soru işareti kalmasın.
Evet, başladığım yere geldim. Evet, gördüğünüz gibi şapka da bitti. Şöyle normal açık giyilecek aşağıda ama bu ortası hafif yukarıda olacak ki değişik olsun. Hem de şapka uzun gelirse giyecek olan çocuğa şöyle rahatlıkla kıvırabilsin ve uğur böceği kapanmasın diye bu şekil yaptım. Şuraları siyahla tutturmayacağım. Böyle bir havası olsun istedim. Dilerseniz tutturabilirsiniz de şöyle ufaktan bir yerinden. Daha karar vermedim. Şimdilik böyle. Evet, şunlar da atkıları. Atkılarınki de tutturmadım. Şu kırmızıyı böylece dolandım. Evet, gördüğünüz gibi arka tarafından da çok belli değil. Çünkü buradan battığımı hemen yanından çıktım. Uzatma ipliklerini de uğur böceği ile atkı arasından yaptım. Ters tarafından geçmedim. Evet, gördüğünüz gibi atkımız ve şapkamız uğur böceği sayesinde değişik bir hava kazandı. İnşallah beğenmişsinizdir. Sadece atkı şapka olarak düşünmeyin. Bu motifi dilediğiniz her yerde, her örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok kolay, çok da az ipten yapılabilen bir motif. Evet, teşekkürler izlediğiniz için.